Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oynuyoruz. Bakın. Başlatıyorum. Oyun yani böyle motor oyunu. Yani bu motor oyunu devamlı gelmek istiyorsanız alttan like atıp abone olun ve zil tuşunu açın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen bakın kariyer işte böyle bölümlerle var. Serbest var. Öyle arkadaşlar. Bakın Traffic Rider. Bakın. Ama ayarlara gelmem lazım. Tuş yapmam lazım birisine. Birisi tuş olması lazım arkadaşlar da. Yapacağımın da hangisiydi o? Tuşlar. Böyle. Bakın. Böyle gidiyoruz. Hemen arkadaşlar yüz kilometrede gidiyoruz. Hemen böyle gidiyorum, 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 gidiyorum. Hoppa. Bakın çok hızlı bir hızıyla gidiyorum. Hoppa hop. Çarptım. Aldım mı ne?
Kayboldular diyordu.
Oo. Sonsuz tek yön.
Morris'le buraya getirdiğimiz tek hazine
Sonsuz tek yön. Çok severim. Çok severim de çok severim.
hazineler kitabında başarısızlık olarak geçiyor.
Bakın. Şunları
Ama Morris'le ben o başarısızlığımızın inanılmaz başarımız olduğunu fark ettik.
ne bileyim. Şimdi bakın sonsuz
Bundan bir şey anlamadınız biliyorum.
tek yön.
Başkalarının başarısızlık olarak gördüğü şey bazen büyük bir başarı olabilir.
Ee, kış olsun hadi. Hı, olmuyor.
Tam burada.
Tek otur, oturan oluyor. Başka ne? Bakın gidiyoruz. Bakın şu kupa ne kadar çok olursa o kadar çok skor olur. Bakın. Rekor ve skor. Bakın ne kadar geldik. Bakın. Kupalar ne kadar çok çoğalıyor. Sağ kupalar. Gidiyorum şu an aşırı hızlı gidiyorum. Bakın bakın gidiyorum. Dın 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 dın. Sıcak. Cın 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 cın. Bakın böyle sonsuz yapayım. Hızlı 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 hızlı. Kumba. Hemen şöyle gidiyorum. Hoppa! Fakeçi. Fakeçi attım. Fake attım da fake attım. Fakeçi oldum da fake attım. Bir milyon oldu. Bakın. Bak bu.
Kumbo. Bakın bakın şimdi nasıl yaptım arkadaşlar. Si bu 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 bina parmiyanamın. Şu şu uy. Nasıl da geçtim. üç bin olmuş bu arada. Ya ya olmadı. Evet. Bu kadar kupa gelmişken pes etmek yok ya. Kaza da kötü yaptık. Şöyle hadi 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 bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Cın şınk şınk. Kumbo. Fışın. Bakın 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 bakın. Hoppa. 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 Bakın ne kadar hızlı oldum ya. Bakın gidiyorum şu an böyle. Arkadaşlar bir bekler misiniz? Geldim arkadaşlar, bir şey yapmıştım ya. Oo, altı bin oldu ha. altı bin kupa iyidir. İç tabi tabi iç tabi tabi. Uf. Kumbaya bakın. Bak şimdi bakın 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 hoppa hoppa. Aşırı kilometre gittik. beş kilometre filan gittik. altı kilometre. Bam. Bakın bakın. Bak. Bakın bakın. Şınk şınk. Şınk. Bir şey olmadı arkadaşlar. Bakın şu iyi oldu. Arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar şimdi basıyoruz turboya. Gidiyoruz. Hiç hata yapmamalıyım. Arkadaşlar kardeşim kucağıma kötü oldu. Şimdi daha alabiliyor muyum? Garaj değil. Şunu alabiliyor muyum? Alabiliyoruz. Bunu almayacağım. Şunu alacağım. Ee, alamıyorum. Bunu alayım. Serbest. Zamana karşı. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle olsun.
Önce girmiş olmalı. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Bakın. Biraz daha iyi de sesi biraz kötü.
Ah, neyse affedersin.
Bu ya.
Bir şey olmadı. Kitap sağlam.
Sesi iyi.
Bebeğim, hiçbir öldü. Onu oğlum. Yine bu sefer kitabı Ne oluyor?
Bakın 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 bakın. Hoppa, bakın.
Hayır.
Çuu.
Annemin gözünü kaybetmiş olduğunu hayal ettim. Tekrar kitabı bilmiyordum.
Çuu.
Hiç anlamıyorum.
Geç.
Birden ışık kaçtı. Az önce buradaydı.
Geçemedim ya.
Ve kendisi oldukça küçük.
Bum.
Üstelik kapıyı da açık bırak.
Bas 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 bas.
Bugün bizimle oyun oynuyor. Ama şunu bilin.
Bas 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 bas.
Son gülen iyi güler.
Hadi bakalım hadi.
Umarım son günümüz değildir.
Hadi bakalım.
Ama bu kitabı okuduktan sonra kitap yok.
Ya. Oh.
Kitabı
Bakın bakın bakın.
Kitap değildir, tamam mı?
Oh.
Madem öyle diyorsun.
Ben bunu yukarıya.
Kitabı senin çantana koyabilir miyiz?
T.
Benimkine sığmıyor da. O böcek bir daha bu kitabın yanına yaklaşamayacak. Uyanmadan önce beni çiğnemesi gerekir. Bence üstünden o kitap çiğnemesi.
Ne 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 ne
Bunu değiştirebilir miyiz? Şimdi aldım. Bunu tuzak. Hmm.
gidiyorum.
Buldum.
Çok iyi gidiyoruz.
Ona asla karşı koyamayacağını yiyecek vereceğiz.
Şuradan bir slalom, buradan da bir slalom. Şuradan bir gidelim geçelim.
Hmm.
Yaparız.
Mükemmel bir icat bu tuzağı.
Yapamadım. Bunu yapamadım ama.
Hatta ben bile dayanamayıp bunu yiyebilirim.
Bu kadar da olmadı. Şimdi vallahi iyi gidiyorum. Güzel gidiyorum arkadaşlar. Hızlandım, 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 hızlandım.
Ne? Hayır.
Hızlandım, hızlandım.
İkinci plana geçiyorum.
Ay.
Umarım birinci plandan daha iyidir. En sevdiğim çizgi romanın arka sayfası.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar arkadaşlar.
Bir milyon kez okumuşum.
Bu, bu videodan bu kadar arkadaşlar.
Evet, bu da benim yazdığım bir kitap. Acaba ne, niye bu kadar şahane?
Başka videolarda görüşürüz ve bay bay.
Ne kadar sayfa?